Herkese merhabalar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Revit'te Toposurface'den nasıl kolayca Toposolid üretebileceğiz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Şu an gördüğünüz benim Toposurface'de oluşturduğum bir topografya. Bakın burada da görüntüleyebiliyoruz. Topografyamı seçtim. İlk önce work plane'imi belirlemem gerekiyor. Set work plane diyorum ve burada zemin katı işaretliyorum ve onaylıyorum. Artık topografyamı seçiyorum ve Ribbon panelde açılan Generate Toposolid komutumu işaretliyorum ve işlemi onaylıyorum. Gördüğünüz gibi Toposurface ile oluşturduğum arazimi çok hızlı bir şekilde Toposolid'e çevirebildim. Bu iki bin yirmi üç Revit kullanıcıları için iki bin yirmi beşe geçmek için bence harika bir neden. Bakın şu an iki bin yirmi üç versiyonundayım. Şu an iki bin yirmi beş versiyonuna tekrar geçiyorum. Aradaki farkı bence çok net görebiliyorsunuz. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.